Merhaba savaşçı. Sana verdiğimiz 8 senelik uzun yolculuğu tamamladın. Seni tebrik ediyoruz. Bu uzun yolculukta 98 alıp 100 alamayan ve bu sebepten dolayı ağlayan kıza sabrettin. Gününün 7 saatini bu yolda feda ettin. Ancak yol bitmedi. Senin için yeni başlıyor. Karşına ahirette sorulacak sorulardan da daha zor bir imtihan çıkacak. Umarım gerekli eğitimleri ve hazırlıkları yapmışsındır. Eğer ki bu zorlu imtihan için hazırlıklarını son güne bıraktıysan sıçtın. Ancak kutsal içerik üreticiniz sizin için güzel ipucular verecek. Kutsal imtihanın adı LGS olarak adlandırıldı. En az 10 rahip tarafından hazırlanan bu zorlu imtihan seni bazı yerlerde yanıltmaya çalışacak. İlk başta sana verdikleri kitapçıkta sözel bölüm çıkacak. Göze kolay gözüken bu imtihan kitapçığın içindeki sorular seni oldukça rahatlatacak. Sebebi ise çok kolay sormaları. Sakın ama sakın bu tuzağa kanma. Çünkü 10 rahip tarafından hazırlanan kutsal imtihan sayısal bölümü 10 dakika aradan sonra sana geçirecek. Eğer hazırlıklıysan kurtulma şansın fazla. Ancak hazırlıklı değilsen sıçtın. Öğretmenlerin bile günlerini harcadığı zorlu bölüm sana büyük zorluklar yaşatacak. Umarım bu savaşta yüksek puanla çıkabilirsin. Ancak kutsal içerik üreticiniz size bir tüyo daha verecek. Bu tüyo sayısal bölümde size güç ve akıl verebilir. Aklına gelen tüm duaları oku ve Bismillahirrahmanirrahim taktiğini kullanarak şıkları işaretleyebilirsin. Bu tüyo pek güvenli değil ama kitapçığı doldurmak istiyorsan 4 şıktan %25 şansını kullanarak doğru olanı işaretleyebilirsin. Ama bunu sakın unutma. 3 yanlışta bir doğru gidiyor. Kurunun yanında yaş yanıyor.